Ah, günaydın günaydın, yine uyandım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an bir evim yok. Kendime bir ev bulmam lazım. Vallahi şöyle şurada arabam var sadece. Bim'le A yüz birin önünde yatıyorum yani arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Şöyle buranın içi de bomboş ya. Marketlerin içi niye bomboş arkadaşlar? Bu ne, her şey yavaş yavaş yok oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Bir de benim şurada aa, patateslerim bozulmuş. Arkadaşlar şuna bakın ya. Neyse ben bunu yemeyeyim şimdi, kötü şeyler oldu. Bakın böyle yeşillenmiş değişik bir şeyler olmuş. Ben bunu yemeyeyim şimdi. Burada bir tane lambamla çekmecem var. Hiçbir şey yok bunların içinde de. Şöyle bir tane arabam var. Bir de benim eşeğim vardı. Arkadaşlar eşeğim nereye gitti benim? <laughs> Olamaz. Benim eşeğim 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 nerede? Şöyle bir bakalım bakalım nerede bu eşek ya? Arkadaşlar. Şöyle bir süper güçlerimi hissetmeye çalışacağım. Hmm, ya internet kafede değil, bankada değil. Sanırım şöyle bir sağa doğru gitmem lazım arkadaşlar. Öyle hissediyorum. Aa, oradaki ne? Oradaki Hüsamettin mi? Durun durun durun. Neler oluyor, neler oluyor? Arkadaşlar Hüsamettin var. Panda da burada arkadaşlar. Panda eşeğin en yakın arkadaşıydı. Demek ki eşek kaçırılmış ve burada olması lazım sanırım. Hüsamettin sanırım eşeği kurtarmaya çalışırken böyle kalmış. Bakın kendi süper güçlerinden fırlatıyor. Neyse ben şöyle bir sandığa bir bakayım bakalım içinde ne varmış. Oo, çok güçlü silahlar var burada. Evet, bunlar çok güçlü silahlar arkadaşlar. Şunlardan şöyle alalım bir alalım. Bunlar bizim çok işimize yarayacak. Şöyle korkunç yerin içinden geçiyorum bakalım. Evet, şimdi bu ne ya? <gasps> Ne kadar tuhaf bir yer. Bakın minyonlar var arkadaşlar ya. Biliyordum biliyordum, onlar yaptı kesin. Allah. Ne kadar değişik bir yer burası. Şu minyonların işini bir hemen bitirmem lazım. Arkadaşlar sürekli uçmayayım. Sürekli uçunca hemen yoruluveriyorum ya. Şöyle elimden geldiğince çok uçmamaya çalışacağım. Parkuru tamamlamaya çalışacağım. Ama parkur da biraz zor yani arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de böyle değişik ev eşyaları koymuşlar. Televizyon var. Sandalye falan var. Ne alaka ya? Şöyle ocakların üstünden geçiyoruz bakalım. Şöyle minyonları da heh, evet, lava da düşüyorlar zaten şöyle vurunca. Evet. Şöyle vurduk. Şuradan şöyle hemen uçuvereyim, bu lambaların üstünden geçeceğim. Şimdi bu lambaların aynısı bende de var, gördünüz zaten. Allah. Şu sandıktan <laughs> ne varmış? Aa, bir anahtar çıktı. Bu bizim ne işimize yarayacak acaba? Şöyle bir geçelim diyeceğim. Şöyle şöyle, evet, bunları öldürdük. Şimdi şu şunları da bir hemen işlerini bitirelim arkadaşlar. Bakın burada da kartun ketler var. Korkunç kartun ketler var arkadaşlar. Evet, bunların işini de bitirdik. Şöyle. Heh, anahtarla bu kapıyı açacağız sanırım da. <gasps> İçeride korkunç kurabiye adamlar var. Neyse bana bir şey yapmazlar umarım. Allah, nasıl hızlı koşuyorlar bunlar.
Şöyle biraz <laughs> şöyle arkadaşlar değişik silahla vuracağım da. Ay bunlar çok hızlı arkadaşlar. Benim daha hızlı bir silahla vurmam lazım bunları. Şöyle taramam lazım bunlara biraz maalesef. Kurabiye adamlar ya. Sadece sizden bir ısırık almak istiyorum. Niye böyle <laughs> yapıyorsunuz? Şöyle. Of arkadaşlar ya. Niye böyle yapıyor bunlar? Ha şunların işini bitirelim. Evet. Şöyle yaptık arkadaşlar. Evet evet. Şöyle kapıyı açıyoruz şimdi. Bakalım ne varmış burada. Ha uçma yeteneği veriyor da benim zaten uçma yeteneğim var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben uçabiliyorum. O yüzden şuradan direkt kendim uçacağım. Buradan mı? Yok. Ha şuraya gideceğim sanırım arkadaşlar. Burada da yine manyak kurabiye adamlar var. Ha şunlar benim üstüme gelmeden hemen bir öldüreyim. Aa üstünüzde durduğumuz blok ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın parıldıyor böyle bunlar. Ne kadar güzelmiş ya. Şuradaki karton ketleri de bir vuralım şöyle. Ha evet işlerini bitiriyorum. Şöyle şöyle yaptım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Minyonların da işini bitireceğim şimdi. Evet. Aynen böyle. Aa bu ne ya? Burada pastalar varmış. Ay çok canım çekti. Alamıyor muyuz birkaç tane ya? Çok istiyorum şu an. Arkadaşlar alamıyoruz sanırım. Neyse onu da sonraki videoda şey yapalım arkadaşlar. Sonraki videoda pasta yeriz. Burada salçalar var sanırım. Şu salçalara basmadan. Midye falan var ya. İyi arkadaşlar ben hiç midye sevmem. Siz midye seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben sevmiyorum midye falan. Allah yere düşüyordum az kalsın. İyi kuş yeteneğim var. Şimdi şöyle de gidiyoruz. Evet şöyle minyonları da vuralım bakalım. Evet hallettik şöyle. Burada turtalar var. Turtaların üstüne basmak istemiyorum aslında. Aa Hadesler var arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle Hadeslerin de işini bitirmem lazım. Manyak Hadesler. Allah vuruyor bana çok kötü. Şöyle bunların da işini bitirmem lazım hemen arkadaşlar. Şöyle öldürüyoruz bakalım, öldürüyoruz. Şöyle şöyle bir tane bomba yapalım. Heh. Bakın arkadaşlar hepsi nasıl patlayarak öldü, gördünüz mü? Şöyle şöyle. Evet. <laughs> İşlerini bitirdik. Şöyle şu boş silahları atıyorum buraya. Şimdi buradan ileriye doğru gideceğim. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak karşımıza. Burada aa ne kadar değişik bir silah bu. Şunlardan aldık bakalım. Şimdi şöyle. Allah! Aa, ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar suya düştüm. Aa granny'ler var burada. Aa bu da ne? Arkadaşlar bu korsanların başı mıydı? Bu kimdi ya? Neyse şöyle şu granny'lerin işini bir bitirsem ilk önce. Çok korkunçlar çünkü. La bunlara niye etki etmiyor arkadaşlar? Ha, şöyle normal silahla vurmam lazım sanırım onlara. Şöyle evet. Şunların işini bir bitirsem hemen ya. Şu korkunç şeyden önce, korkunç adamdan önce. Allah.
Ya bunlar niye ha etki etti? Granny'lerin hepsini bir anda öldürdüm arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle ben bu Evet arkadaşlar, bu adama ben bomba atacağım. Şöyle uzaktan uzaktan atayım ki bana denk gelmesin arkadaşlar. Az önce yanlışlıkla biraz canım gitti, fark etmişsinizdir zaten. Allah yine gitti bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu galiba bu adam korsanların başı mıydı hatırlamıyorum. Valla eşeğimi sen kaçırdın değil mi? Eşeğimi sen nasıl kaçırırsın ya? Senin hemen işini bitireceğim. Hemen hemen işini bitireceğim. <gasps> Hemen öldü arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar güçlüyüm. Hadi. Aa, araba var burada. Bu araba kimindi ya? Neyse. Şöyle <laughs> eşek orada arkadaşlar. Aç kapıyı, aç kapıyı. Neyse şurada bir şey olması lazım. Hah, evet anahtarımızı bulduk. Şöyle hemen bu anahtarla açacağız kapıyı. Eşeğimizi kurtaracağız. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Burada ne var? Değişik bir süper güç var sanırım. Aa bakın renkli süper güç çıktı. Neyse şimdi bu daha çok enerji verdi sanırım bize. Şimdi buradan ben yukarı doğru çıkıp hemen parkurdan dışarı doğru çıkacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle şöyle şöyle. Hah. Evet çıkış hemen şurada zaten. Evet. Arabamızda, arabamıza da binelim, hemen gidelim buradan. Eşeğimi kurtardığıma göre arkadaşlar hemen o <laughs> yaşam alanıma geri dönebilirim. Şöyle gidelim bakalım. Evet. Gittik bakalım arkadaşlar, gittik gittik. Heh. Şöyle. Şöyle arkadaşlar BİM'in içine girelim hatta şöyle. Evet arkadaşlar. Eşeği de kurtardık. Eşeğimize bakın arkadaşlar. Biraz tipi tuhaf ama olsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar eşeğimi kurtardığıma göre sağda ve solda çıkan, çıkan videoları izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.